Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu biriktirdim. Bu kutuları açacağız. Yanımda Yasin ve Enes var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar o zaman kupa yolundan başlıyorum.
Hoş bulduk.
İlk kutumuzdan bir şey çıkmayacak bence.
Hadi hadi bir şey gelsin.
Gel şu odaya girelim.
Buradan bir şey çıkmadı ve iki tane etkinlik açtık.
Hayır lan burada da.
Sonra burada gördüğünüz gibi bomba yer. Güç puanı eğer karakter çıkarsa ona vereceğim. kırk sekiz yazdı, bir şey çıkmadı.
kırk sekiz çıkmadı.
Büyük kutu kırk beş çıkabilirdi, çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
beş yazdı ve yine çıkmadı.
beş yazdı.
O yüzden buradan diğer karakterimize verelim. Rico'ya verelim buradan.
Arkadaşlar maalesef ki bir şey çıkmadı Murat'a.
Bayağı bir karakter yükseldi.
Aynen.
Hepsini sıfır kupa mı yaptım? Hepsini kasmadım mı?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı, bu kadar. <laughs> Şaka şaka, bir saniye. Markete bir bakalım, bir şey var mı alınabilecek. İğrenç bok gibi kostümler var. O yüzden bir şey almıyoruz. Görüşmek üzere.